Herkese merhabalar. Bugün üç yüz yirmi dolardan on bin dolar challenge'ımızın kırk iki, spot alımlarımızın da beşinci günündeyiz. Ee, çok beklediğimizi alamadık çünkü spot alım genelde dediğim gibi hani <laughs> sizler için, e, yatırım yaptığım bir durum. Ee, ben çünkü düşüşlerden de genelde para kazanan bir insanım ama şu an tabii sadece alım yaptığımız için doğal olarak yüksek bir zarar ettik. Burada baktığımızda üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz pozisyonumuzun arkadaşlar eksi olduğunu görüyorsunuz. Dün üç yüz kırk dokuz dolar kârdayken bugün yirmi sekiz dolar zarardayız. İnanılmaz paralar kaybettik burada. Ama tabii ki hani piyasalarda bir aktif bir durum yok yani. Şurada burası yetmiş beşe düşerse Moodeng alım yapacağım arkadaşlar. Onun dışında maalesef, e, başarılı geçiremedik burayı. Biz şimdi gelelim iyi olduğumuz alana. <laughs> üç yüz yirmi dolardan on bin dolar challenge'ımıza. Dün hatırlarsanız en son yirmi yedi seksen sekizlik band pozisyonunu göstermiştim. Burada Hive'den inanılmaz bir para kazandık. üç yüz altmış yedi virgül on dört tek pozisyonda. Hive'yi oynamamızın sebeplerinden biri fonlama maliyeti yüzde iki para kazandırıyordu bize. Yani biz iki üç gündür fonlama maliyeti ödemememizin sebebi de şu Hive açtığımız pozisyonlardı. Burada çok iyi para kazandık. Akabinde biliyorsunuz piyasalar düştüğü an hemen shortlardan para kazanmaya başladık. sekiz yetmiş dört, bir otuz, e, Fil'den on iki doksan bir, Safe'den bir otuz, Z R O'dan sekiz yetmiş dört, tekrarlayalım hızlı bir şekilde geçelim. J T O'dan üç yirmi yedi, bunların hepsi short pozisyon. Safe'den tekrardan bir yirmi dokuz aldık. Bu sonraki güne kaldı Morpho'dan aldığımız. Toplamda da şöyle geldiğimizde kazandığımız para arkadaşlar üç yüz doksan dört virgül altmış dokuz dolar, dokuz virgül altmış yedi dolar kaybetmişiz. Şöyle baktığımızda toplamda geldiğimiz rakamda üç bin on dolar, pardon üç bin altmış dolara geldik arkadaşlar. Hedeflerimizden de şöyle geldiğimizde bakın ayın yedisini anlatıyorum şu anda. on sekiz gün buradan geliyor. Aa, otuz gün buradan kırk sekiz. Şuradan da aa, yirmi dört gün geliyor. yetmiş iki gün hedeflerimizden öndeyiz şu anda.